Ey Rabbimiz! Hak olan her şey senin katındadır. Bize dünya ve ahiret nimetlerini bağışla. Bizleri gafletten kurtar. Kalplerimizi zikrinle doldur. Sahibimiz sen ol. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'eluke bi esmaike ya Hakku ya Allah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam, Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Ey mevcudiyeti ve uluhiyeti gerçek olan, zatı, sıfatları, isimleri, fiilleri hak olan Allah'ım, yüce Hakk'ın ve nur cemalin hatırına, yüce arşın, azametin, celalin, cemalin ve arşını taşıyan kürsinin hakkı için huzuruna geldik. Ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Affını talep ediyoruz. Af ve mağfiret edildiğimizi bizlere ilham eyle ya Rabbi. Mahlukatından hiçbir kimsenin bilgisinin olmadığı sır hazinelerinin isimleri hürmetine, gönlümüzde yatan arzu ve isteklerimizi sana arz ediyoruz. Kabul buyur Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sen var olduğun için hayatın hayat hakkı vardır. Sen hak olduğun için haklıların hakkı vardır. Sen hak olmasan hakkın hakkı olmaz. Sen hak vermezsen sebepler sonuçlara yetişmez. İşler tamamlanamaz. Sen hak vermezsen cetveller doğru ölçmez, teraziler doğru tartmaz. Ancak sana gelen yollar haktır. Yoldan çıkarma bizi. Ancak sana yönelmek kuluna haktır. Kıblenden saptırma bizi. Ancak sana edilen dualar kuluna haktır. Mahrum bırakma bizi. Ancak senden dilemek kuluna haktır. Sahipsiz bırakma bizi. Ancak sana dayanmak kuluna haktır. Çaresiz bırakma bizi. Her şeyden çok seni sevmek kuluna haktır. Yetim bırakma bizi. Bela hakkındaki hükmün de haktır. Ya Rabbi, hak ettiğimizle değil, lütfunla ağırla bizi. Haklarımızın hepsi senin yanındadır. Hak ettiğimizle değil, rahmetinle sevindir bizi. Amin.
Ey inkarı mümkün olmayan, hakkı izhar eden, hukukları zayi etmeyen Rabbim! Hak olan her şey sendendir. Dünya ve ahiret nimetleri senin katındadır. Bizlere dünya ve ahiret nimetlerini bahşeyle. Bizi ahirette hiçbir yardımcısı olmayan zalimlerden eyleme. Bizleri gafletten kurtar. Kalplerimizi senin zikrinle doyur. Sahibimiz sen ol. Senden başka yalvaracak merci bırakma. Kalbimizi perişan, aklımızı karışık, niyetimizi bozuk eyleme. Gaflette oyalanan kalplerden eyleme bizi. Bir işi yaparken yalnızca senin rızanı gözetmeyi, yalnızca senden korkmayı, nefsimiz için değil, senin için sevmeyi nasip eyle. Bize sırat-ı müstakimini, hidayetini nasip eyle. Senin huzurunda olduğumuzu bilerek ihlas ve huşu ile dua edebilmeyi nasip eyle. Bizleri vaat etmiş olduğun makamlara eriştir. Amin. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin teheccüd namazı kılmak üzere geceleyin kalkınca yaptığı dua ile sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul buyur. Allah'ım, sana hamdolsun. Sen göklerin ve yerin nurusun. Tüm övgüler sana mahsustur. Gökleri ve yerleri ayakta tutan sensin. Övülmeye layık olan sadece sensin. Sen göklerin ve yerin ve her ikisi arasındaki tüm şeylerin hayatlarını düzene koyansın. Senin sözün haktır. Sen gerçek ilahsın. Senin vaadin de mutlaka gerçekleşecektir. Sana kavuşmak da mutlaka olacaktır. Cennet gerçektir. Cehennem gerçektir. Peygamberler haktır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de haktır. Allah'ım, kıyamet muhakkak gerçekleşecektir. Allah'ım, bütün irademi sana teslim ettim. Sana inandım, sana güvenip dayandım ve daima sana yöneliyorum. Senin verdiğin güç ve kuvvetle hasmıma karşı senin bürhanın ile dava açtım. Hakkımı aramada senin hakemliğine başvurdum. İşlediğim ve işleyeceğim gizli ve açık tüm günahlarımı bağışla. Yükselttiklerini yükseltip ileri alan, alçalttıklarını alçaltıp geri bırakan da sensin. Benim kulluk yapacağım tek ilahım sensin. Senden başka ilah yoktur.
Hak olan ancak sensin Allah'ım. Müşriklerin senden başka ibadet ettikleri ise batıldır. Şüphesiz sen çok yücesin ve çok büyüksün. Ya Rabbi, seni zikretmekte, sana şükretmekte, sana ibadet etmekte, sana dua etmekte yine senin rızana ihtiyacımız var. Bizi nefsimizin eline bırakma, yoksa biz perişan oluruz. Yardımına ihtiyacımız var. Bizi bizden al, bizi sensiz bırakma ya Rabbi. Hamd sana mahsustur Allah'ım. Güç ve kuvvet de sana mahsustur. Onun için gerek ülkemizi, gerek ailemizi, gerekse bizleri güçsüz bırakıp da senden başkasına muhtaç eyleme Allah'ım. Ey Allah'ım! Bizler Müslüman olarak dünyaya geldik, Müslüman olarak vefat etmek istiyoruz. Bize son nefesimizde kelime-i şehadet getirerek canımızı vermeyi nasip et. Allah'ım, daha önce aramızda iken şimdi huzuru ilahine kabul ettiğin anne, baba, hala, teyze, bütün eş, dost, mümin ve mümine kardeşlerimizin de günahlarını bağışla. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Onların varsa günahlarını bağışla. Kabirlerini cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle. Allah'ım, sen bizim Rabbimizsin. Bizi sen yarattın. Biz senin kullarınız. Gücümüz yettiğince sana Elest meclisinde verdiğimiz söze sadık kalıyoruz. Yaptıklarımızın şerrinden de sana sığınıyoruz. Bütün gücümüzle sana dönüyoruz. Günahlarımızı affet. Çünkü senden başka kimse bizi affedemez. Ey günahları bağışlayan Rabbim, tevbe ve istiğfarlarımızı kabul buyur da, yaptığımız hatalardan dolayı bizi utandırma. Allah'ım, bizi bağışla, bize merhamet et ve bizi refik-i alaya kavuştur. Allah'ım, bizi cennette kendilerine nimet verdiğin peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber eyle. Onlar cennette ne güzel arkadaştırlar. Dualarımızın kabulü, şerlerin def'i, hayırların celbi, çoluk çocuğumuzun selameti için El-Fatiha. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın El-Hak ismiyle yaptığım duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.